Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde gördüğünüz dünyada, açık bir dünyadayız arkadaşlar. Her yer karlarla kaplı ve burada bir tane katman kayasından küp var arkadaşlar ve bu küpün içinde bir tane sandık var. Eğer bu katman kayasının içindeki küpü açıp sandığa ulaşabilirsek bir sürü rastgele eşyamız olacak arkadaşlar ve hayatta kalmamız daha da güzelleşecek ve şurada da bir tane gördüğünüz gibi tecrübe bloğu var. Aynen, lazım oldukça buradan kendimize tecrübe alabileceğiz. Bakın böyle seviye alabileceğiz. Seviyelerimizi almadan önce şuradan bir çalışma masası yapalım arkadaşlar ve şunun içindeki sandığı açmanın yöntemini bulalım. Evet, şimdi ilk önce hızlı bir şekilde şuradan bir çalışma masası ve ağaç yapacağız ve aynı zamanda acıktık, suya ihtiyacımız var ama her yer buz. Aynen, meşale yaparsak büyük ihtimal yaptığımız meşale sayesinde arkadaşlar açabiliriz ve şu katman kayasının içindeki sandığa ulaşmamız gerekiyor. Evet, şöyle hızlıca hemen toplamaya başla bunları. Şimdi şuradan şöyle, olamaz, ses geliyor bir tane. Aha, tamamdır, şunları alacağız. Her yer buz arkadaşlar, bizim suya ihtiyacımız var. Şunun yan tarafına şuraya bir tane şöyle koyalım. Şimdi çubuğumuz var, bir tane çubuk yokmuş. Aynen, şöyle bir tane çubuk yapacağız. Bir tane çubuktan şöyle kazma. Şimdi taş madeni toplamaya inebiliriz. Aynen, taş madeni, her yer toprak. Evet, şuradan suyun altına doğru inmeye başlarsak çok iyi. Birazcık taş toplayalım arkadaşlar. Malzemeleri topladığımız anda hızlı bir şekilde katman kayasını açabileceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde taşa ulaştık mı? Aynen. Evet, şuradan şöyle hızlıca hemen şurayı almaya bir başlayalım. Taştan kazmamız hazır. Hemen şuradan arkadaşlar şöyle iki tane daha yapacağız. Şurada madenleri buldum. Aha, kömürleri bir alalım, lazım olacak. Taştan da kazma yapacağız ve topla topla topla, kömürleri de topla hemen. Hızlı bir şekilde bunlar bize fırında pişirmek için yeterli arkadaşlar. Hemen şöyle buzun ortasında hayatta kalmaya bir başlayalım. Birazcık da demir bulsak çok iyi ama zaten taş kazmamız yok. Bir kazma yapıp gelelim. Evet, şöyle hızlıca bir tane taştan kazma yapacağız. Çok iyi. Şimdi buraya çıkacak bir tane merdiven. Aynen, şuradan da bir tane daha yapalım şöyle. Bir merdiven yapacağız. Evet, şöyle 1, 2, 3. Bunun üzerine çıktığımız anda arkadaşlar. Oo, katman kayasını kırabiliyoruz bakın. Ve içinden gerçekten de bir sandık çıktı. Şimdi sandığı açtığımız anda içinden kömürler tekrar çıktı. İnek çıktı arkadaşlar. Çiğ koyun eti çıktı. Tekrar açtığımız anda 2 tane demir çıktı. Tekrar açtığımız anda 6 tane oldu ve kağıtlar oldu. Tekrar açtığımız anda çok hızlı bir şekilde açabiliyoruz. Buğdaylar, kaktüs. Oo, demirler tamamdır. Bayağı güçlenmeye başladık bakın. Çok iyi arkadaşlar. Muhteşem şekilde hiç süre beklemeden gördüğünüz gibi en güzel şekilde açmaya devam. Elmalar çıktı ve ağaç fidanımız çıktı tekrardan. Patateslerimiz çıktı, ekmekler çıktı, pancar ve kar blokları çıktı.
Aynen, siyah yün, gri yün ve tamamdır. Şimdi gelişeceğimiz kadar bayağı bir malzeme çıkarttık. Hızlı bir şekilde artık hayatta kalmamızı düzenleyeceğimiz katman kayasının içindeki sandıklar tamamdır. Şöyle kendimize bir tane yatak yapalım. Yatağımızı bir yapalım arkadaşlar. Artık şurada yatabiliriz. Aynen, ev yapmamız gerekiyor. Evden birazcık malzeme toplayacağız. Evet, yatağımız hazır. Kömür bayağı bulduk. Ağacımız var mı? Yok. Balta bulduk mu? Balta kendimize yapmadık arkadaşlar. Sandık yapmamız gerekiyor. O yüzden birazcık ağaç toplamak için şöyle bir balta yapalım. Aynen, üzerimizi düzenleyip hayatta kalmamız için sandıktan ve katman kayasının içinden gerçekten bayağı bir malzeme çıkarttık. Kendimize birazcık sandık yapmak istiyorum. Sandık yaptığımız anda eşyaları koyacağız. Ev yapmak için de zaten yeni bulduğumuz fidanı buraya dikelim mi? Bu fidandan hiç yok burada. Bakın hepsi farklı ağaç arkadaşlar. Biz kendi meşemizi dikelim şöyle. Şimdi şunları çevirip birazcık da sandık yaptığımız anda şöyle malzemeleri koyacağız. İnek sen ne yaptın ha? Bir tane çitlerden çiftlik yapalım. İneği öyle koyalım arkadaşlar. Şimdi sandığın içine kar bloğunu koyalım. Demirden kazmamız artık var. Şunu koyalım gitsin, bunu koyalım. Evet, yünlerimizi bir koyalım. Pusulamız oldu. Patatesimiz var ve 12 tane kömürümüz var. Evet, kendimize bir tane şöyle meşale yapmak istiyorum arkadaşlar. Meşale sayesinde tarla yapımı başlayacak. Tarlayı şuradaki büyük su olan yere koyalım. Aha, şurası çok güzelmiş aslında. Evet, bakın hemen eriyor. Şuraya da bir tane daha koyarsak. Olamaz. Düzgünce eritmiyor. Bir dakika, kırdığımız anda tekrardan buz tutar mı burası acaba? Evet, şöyle hızlı bir şekilde meşaleyi şuraya koysak nasıl olur acaba? Şu arka tarafa koyalım şöyle. Aynen. Tamamdır. Tarla yapacağımız yer belli. Tohumumuz bile oldu. Oo, tarlayı da yapacağız. Sandığı açtıkça zaten malzeme çıkıyor. Şu haritayı bir çalıştıralım bakalım etrafımızda ne varmış görelim. Aynen, etrafımıza bir bakalım. Şu anda buzu erittiğimiz yerdeyiz ve ağacımızı görebiliyorum. Büyük bir göl var arkadaşlar şurada. Onun dışında hiçbir şey göremiyorum. Şuradan kendimize bir tane çubuk yaparsak ağaç yetiştirmeye başlamamız tekrar gerekiyor. Ağaç yetişmedi. Yarısını koyduğumuz anda 4 tane, 2 taneye koyduğumuz anda 3 tane. 6 tane oldu. 6 tane ile hiçbir şey yapamayız ki. 6 tane ile hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Çalışma masamızı buradan bir kaldıralım. Yatağımızın etrafına koyalım. Etrafını daha sonra eve çevireceğiz. Aynen. Fırın yapalım bir tane. Fırınımızı da arkadaşlar şöyle koyacağız. Evet, şuraya koyalım gitsin. Evimizin bunun etrafını çevireceğiz. Kömürümüz var, demir var. Demirden kendimize bir tane kılıç yapalım. Elmas çıkar mı acaba? Taş toplamaya gitmemiz gerekiyor ama şuradaki sandığın içinden de zaten artık katman kayasından malzeme çıkartabiliyoruz. Ekmekleri alacağız. Fidanımız oldu. 2 tane fidan, bir zümrüt. Oo, farklı şeyler çıkıyor. Bakayım. Aha, bir tane daha çıktı.
Patatesleri aslında büyütmemize gerek yokmuş. Bakın buradan durmadan çıkıyor. Kar blok çıktı. Aha, deri zırh çıktı. Bir dakika, şunları giyin. Evet, çok güçleniyoruz. Keşke elmas zırh. Oo, deri pantolon bizim az önce aldık. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde şunlardan bal kabağı çıktı arkadaşlar ve patates, elmalar yemek sandığı. Evet, şöyle iki tane tamamdır. Oo, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz ve kaktüslerimiz hala var. Çakmak taşı çıktı. Bir tane çakmak yapalım. Oo, su da çıktı. Aynen, her şey çıkıyor. Şimdi şöyle bir tane daha. Aha, koyun çağırma yumurtası da çıktı ve üzerimiz bizim doldu arkadaşlar. Bir dakika. Şu üzerimizi bir düzenleyelim. Şimdi bir tane saksı çıktı. Saksıyı şöyle koyarsak üzerine bir tane çiçek koyalım. Evimizi güzelleştirmeden önce bayağı bir malzeme buluyoruz. Şuradan biriktirdiğimiz malzemeler. Şunları çevireceğiz. Aynen 36 tane. Evet, balığımız pişmesi gerekiyor. Bir tane çakmak yapalım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerledik. Şimdi artık tarlamızı yapıp bir an önce evimizi bitirmeye başlayabiliriz. Koyun ve inek bulduğumuza göre şuradan birazcık daha şöyle çubuk yapacağız. Evet, yaptığımız çubukları şöyle koyduğumuz anda şu patateslerin hepsini dikmemize gerek yok. Şurada bir pişirmeye başlayalım arkadaşlar. Fırın çalışınca etrafında karlar eridi. Şuradan şu tecrübelerden birazcık alalım üzerimize. Evet, şöyle bir 30 seviye olalım. Tamamdır, 45. seviye olduk hemen. Şurada patatesler pişsin. Biz gidelim, çapamız hazır olduğuna göre tarlamızı yapıp gelelim. Sandığı açtıkça içinden güzel şeyler çıkıyor ve etrafımızda bayağı eşyamız oldu. Aynen, şöyle hızlıca şöyle tarlayı bir fullemeye başlayalım. Kendimize daha güzel tarla yapacağız arkadaşlar. Suyu bulduk. Aynen. Şimdi buraya 4 tane tohum. Patateslerimiz de burada hazır büyümeye başlasınlar. Aynen. Başka bir şey var mı? Şuraya da birazcık bal kabağı yetiştirmeye başlayalım. Karpuz tohumu bulamadık. Pancar tohumu bulduk. Evet, pancar tohumlarını da diktim. Çok iyi. Şimdi demirden her şeyimiz tamam. İnek çiftliğini yaparak ilerlemeye devam edebiliriz. Şu ağaç fidanlarına dip dibe diksek acaba hepsi de büyür mü? Aynen, hepsi büyürse çok iyi. Zaten bunları toplayacağız. Bakalım dip dibe diktiğimiz anda hepsi aynı anda büyüyecek mi? Şurada ağaçlarımızı bir toplayalım. Bakın büyümeye başladılar bile. Onların hepsi büyüyene kadar biz şuraya bir tane bunu koyacağız. Bir tane de koyun bulduk. Evet, bir koyunumuz bir ineğimiz. Şuradakileri bir kıralım içine. Şuradaki suyu arkadaşlar alıp şöyle hızlı bir şekilde şuraya yeni bir tarla yapmak için koyduğumuzda buz tutuyor mu onu bir deneyelim. Aynen, şuraya bir tane koyalım, etrafına çit yapmaya başlayacağız. Bakalım buz tutacak mı yoksa tutmayacak mı? Eğer buz tutmuyorsa çok iyi. Bunun etrafına tarla yapımına bir başlayalım. Hatta şöyle etrafını bir temizleyelim. Belki buz tutmuyordur. Akşam oldu. Hemen yatalım zombileri doğmadan. Evet, şöyle hızlıca etrafını açtım.
Şuraya birazcık daha açacağız. Büyük ihtimal buz tutmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynen şöyle bir çapalayalım. Evet, asıl tarlamız hazır. Akşam oluyor, bir yatalım hemen şuradan. Çapala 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 buranın hepsini. Oo, şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Tarla buz tutmuyor arkadaşlar. Muhteşem şekilde gördüğünüz gibi tohum da bir tanesinden çıktı hemen. Şurada artık tohumları bir çoğaltmaya başlayalım. Yemekten yana zaten sıkıntımız yok ve bizim artık hayvan yumurtası çıkartmamız gerekiyor. Evimizin etrafında elimizde en çok hangi taş var bakalım, bir ağaçlarla mı dolduralım acaba? Direkt odunlarla evimizi doldurmaya başlayabiliriz ve bizim bir tane taş baltamız var. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Aynen burayı böyle doldurmaya başlayalım. Fidan bayağı düştü. Şuna baksanıza 12 tane oldu. Şimdi bunların hepsini dip dibe diktiğimiz anda çok büyük ağaçlar olacak ama aynı zamanda da hepsini topladığımız anda ağaçtan yana sıkıntımız kalmayacak. Şuraya 1, 2, 3 tane böyle koyacağız arkadaşlar. Şuraya 1, 2, 3 tane koyacağız. 1, 2, 3 tane buraya koyacağız. Evet 1, 2, 3. Çok güzel. Evin yan duvarları içinde şu ağaçlar büyüdü. Tekrardan şunları toplamaya başla. Evet şöyle hızlı bir şekilde hemen hepsinden birazcık toplayalım. Aynen şöyle hızlı bir şekilde şunları topladığımız anda kaç tane oldu? 64 tane. Evi bitirmeye bence yetebilir. Evet şöyle hızlı bir şekilde evin içini tamamen bitirelim. Evi bitirdikten sonra da hayatta kalmaya başladıkça arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde şuraya 2 tane olacak. Aynen şöyle kapatacağız. Şuraya 2 tane. Evet 2 tane, bir tane ön tarafı zaten kapı. Bir tane tekrardan şöyle, evet şunu da yapacağız. Bunu buradan kırabiliyor muyuz? Seviyesinde hepsini alamaz mıyız? Alamayız arkadaşlar, çok fazla. 43 tane var. Bir dakika hepsini alalım. Bunun seviyesinde hepsini üzerimize alalım. Bu bloğu başka yere taşıyalım. Evimizin içine gizleyebiliriz. Topla topla topla. Tecrübelerin hepsini topla. Çok güzel bir şekilde hepsini topladık arkadaşlar ve bu bloğu kırmayı deneyeceğiz. 150 seviye olduk. Aynen kırabiliyor muyuz bakalım. Aha kırdık. 2 tane, 1 ve 2 tane kapı koyacağız. Çatısını da ağaçlarla kapatmamız gerekiyor ama taşlarla kapatsak güzel olabilir. Aynen çatısını taşlarla kapatalım arkadaşlar. Taşları toplayıp kapatacağız. Çok iyi. Şimdi bir sandık daha yapabilecek gücümüz varsa şuraya bir tane daha sandık yapmak istiyorum. Evet yedek sandık. Yemeklerimiz var. Şu XP bloğunu arkadaşlar evin neresine koyacağız? Evin içine şu yere koyalım. Aynen XP blok burada olsun. Birazcık sandığı şöyle alalım. Oo tohum çıkmış. Çubuklar çıktı. Şöyle çubuk alalım. Belki güzel bir şey çıkar. Aha çürük et ve altın çıkartmaya başladık. Birazcık elmas çıksa çok iyi aslında. Evet şöyle hızlı bir şekilde şunların hepsini bir topla bakayım. Aha bir tane bedavadan fırın ve patatesler çıktı. Bakın şimdi okumuz oldu. Aynen şöyle hızlıca kaktüsler çıktı. Ekmekler çıktı. Bunlar çıktı.
Patatesler. 2 tane daha çiçek çıktı. Varil çıktı. Aynen varili bir dakika. Ne çıkmış bakalım. Zümrüt çıktı. Ekmek çıktı. Bir tane deri pantolon. 2 tane yemek çıktı. Şunları bir atalım. Üzerimiz doldu iyice. Aha gri yün. Ekmekler. Olamaz. Güzel şeyler çıkıyor ve biz şu bulduğumuz varilleri bir dizelim. Evet. Şuraya evin arka tarafına arkadaşlar şöyle 1 2 3. Aynen 3 tane dizdik. Varilin bir tanesini özel maden sandığımız bir yapalım. Aynen madenler bunun içinde bir kalsın arkadaşlar. Lazım oldukça kullanacağız. Varilin bir tanesinde yemek yapalım. Aynen yemekleri kullanacağız. Bulduğumuz fırını da evimize bir koyalım. Aynen şunun üzerine koyabilir miyiz? Buraya koyarsak o zaman bunu gizleyemedik. Bunu bence başka bir yere koyalım. Aynen şuraya tekrar fırın koyacağız. Tamamdır, evimizin çatısında kapatmamıza az kaldı ve taş toplayacağız arkadaşlar. Hemen gidip hızlı bir şekilde toplayalım. XP bloğunu da buraya koyalım. Evimizi bitirdiğimiz anda tarlamızı zaten arka tarafta yapamıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi tarlamızda buz tutuyormuş. Yarım basamak koyup üzerine bir dakika. Buz tutmaması için arkadaşlar şöyle bir taktik yaparsak büyük ihtimal tutmaz. Aynen yarım basamak yapacağız. Evet, buzu üzerine yarım basamak suyun üzerine meşale koyacağız. Şunu kır. Evet, yarım basamak koyacağız. Üzerine de bir tane meşale. Ve artık büyük ihtimal tutmayacak. Bakın tarlamız tekrardan çalışır hale gelebilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde buzun üzerinde tek bir katman kayasının içindeki sandıkla hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sandığı her açtığımızda içinden farklı... Olamaz. Sandığı açmak için yanlışlıkla kendimi zombilerin içine ışınladım. Buradan nasıl kaçacağız? Şöyle. Oo, geri gelmeyi başardım. Arkadaşlar pusula sayesinde yerin içine ışınlandık. Ve içinden aldığımız her farklı eşya sayesinde arkadaşlar hayatta kalmaya çalışabiliyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.